Arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte yeniden kanala oyun videosu atıyoruz. Neden oyun videosu bayağıdır atmıyorum? Onu size şöyle kısaca açıklayayım. Bir tabletim 64 GB olduğu için depolama alanı sürekli dolup duruyor. Bu yüzden Mobizen'i silmek zorunda kalmıştım. Ve 15 dakikadan uzun videolar atamıyordum. Kanalı doğrulamadan 15 dakikadan uzun videolar attırmıyordu bana. O yüzden kanala video atamadım bayağıdır. Oyun videosu olarak da oyunlar birazcık kasıyordu. Kasmayı birazcık düzelttim. Hatta bayağı düzelttim. Mobizen'i indirdim. Edit programını indirdim. Video çekmeye koyuldum. Hadi bakalım, oyuna başlayalım. Şuradan biriken parayı alayım da. Şuradan 45 dolara merdiven. Platform. 30 dolara bırakıcı yükseltme. 30 dolara mini pil. 65 dolara mega güç jeneratörü. 50 dolara 3. bilgisayar. Şu anda GTA 5 oynuyorum. Şimdi arka geçtim. 55 dolara ikinci bırakıcı yükselttim. Param bitti. 100 dolara üstü var. 41 dolara yok. Otomatik ben alayım. Dinlendim. Çatıyı aldım. Aha, hızlandırıcı şeysi var. Para yok. Ben bekliyorum. Evet, paramız 65 dolara geçti. Araştırma makinesi. Bu oyunu ben bilgisayarda oynamıştım. Hızım arttı şu anda. Oley, daha hızlıyım. 50 dolar hemen kardeşim. Hop.
79 dolar. Paşam biraz bekleyeceğim be. Evet, düşüyorum şu anda. Hızım gitti. 100 dolar. Bu oyunu ben biliyorum, bilgisayarda oynamıştım bu oyunu. Buralara gemiler falan gelecek. Burada başka bir şey alacağım var mı? Bakayım. Bakayım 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 bakayım. Yok gibi görünüyor. Şuradan biriken parayı alayım. Sağ raylar, sol raylar. Türkçe çevirisi böyle. Benim işim gene beklemek. Hiçbir Tycoon oyununda beklemediğim olmuyor. Şükür birikti ya. 14 dakika. İyi. Bilim laboratuvarı. Ne yapıyorum ben ya? Ben malım. Arkadaşlar bu arada ben bugün karneyi aldım. Karne takdir geldi. Çerçeveledim direkt. Eve geldim. Direkt çerçeveledim. Affetmem. Boing. 3 kilo bir iki dakika sürdüm. 20 dolar. Arkadaşlar düğme, altta düğmeyi bul var. Ona basıp görebilirsiniz kaç dolar eksik olduğunu ve bende fazlası var. Hop. Buralardan geçince galiba coin veriyor bize. Para veriyor bize, para para. Bak kasa. Allah. 160.
O bisikleti yanlış hatırlamıyorsam o uçuyordu. Düşüyordu. Nasıl bir açıklamaydı ben de bilmiyorum. 300 dolar oldu, para toplayıcı alıyorum. Oraya gitmekten sıkıldım. Boing. Önce 200. 1 dolar senin işin. Ne? Aa, kork. Banyo mu? He? Aa, kastı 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 kastı. Görüntü kalitesi gidebilir. 200 dolar lazım bana. Küçük. Ben senin biriktireceğim param. Ben geliyorum. Hoş buldum. Bu tycoon'u bitirmeden bana videoyu çekmeyi. Ne dedim lan ben? Bu tycoon bitmeden bu video bitmeyecek kardeşim. Hadi bakın. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şuradan. Lan. Ne oluyor buna?
Dön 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 dön. Ah. Kafam acıdı. Eleanor, videoyu izlersen gel birlikte video çekek ya. Arkadaşlar isterseniz kendi koleksiyon simülatörü çekebilirim. Oyunu bitirdim ama çekebilirim istiyorsanız. Hay paran. Para sorun mu kardeşim ya? Para sorun değil. Bu arada yeni kuşumuzu aldım. Yeni kuşu aldık. Dişi. Mavi renkte. Bu arada ben niye kameranın olduğu yere bakıyorsam. Artık klasik bir Roblox YouTuber'ından farkımız yok. Dekoratif bitkilersiz olmaz. Koyduk. Koyduk. Her şeyi koyduk. Paralar gidiyor, paralar. Paracıklar gidiyor, paracıklar. Oo, Allah bereket versin. Para sorun mu kardeşim ya? Zınk. Sorunmuş. Lan hiçbir şey alamıyorum. Ben hemen kabı alıp geliyorum. Tabletin kabını alacağım ben. Sonunda 700 oldu. Hadi çıktı da. Çıktı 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 çıktı. Kaç para istiyor? Kaç para istiyorsun? Kaç para? Kaç kuruş kanki, ucuzdur. Geliyorum. Ha, gözüm açıldı. Arkadaşlar videoyu vaktini çalmak istediğiniz arkadaşlarınıza yollayabilirsiniz. Aha. Geliyor. Geliyor vallahi geliyor, uçak geliyor uçak.
Ne para gidiyor? 500. 500 lazım bana, 500 500 500. 300 500 300 500 300 500. 300 500 300 500 300 500 300 500 300 500 300 500. Ben gene beklemeye koyuluyorum. Arkadaşlar.